Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine cilt bakımıyla devam ediyoruz. Kullandığım ve çok çok sevdiğim ve etkili olduğuna inandığım maskelerden bir tanesini yapacağız sizinle. Arkadaşlar mutlaka karbonatın etkisini duymuşsunuzdur. Karbonatlar hem cildinizdeki fazla yağları almak için hem de o beğenmediğimiz siyah noktalardan kurtulmak için en doğru ve en kolay çözüm. Tabii bunu yaparken aynı zamanda cildimizin beslenmesi de bizim için çok önemli. Sadece bunu arındırmamız yetmiyor. Aynı zamanda cildimizin sıkılaşmasını da sağlamamız lazım. Bunun için arkadaşlar ufak bir maske hazırlayacağız. Evdeki herkesin evinde bulunabilecek malzemelerle. Arkadaşlar 2 tatlı kaşığı yoğurt öncelikle alıyoruz. Böyle ufak bir çay tabağına alabilirsiniz. Ve arkadaşlar karbonat, bildiğiniz BİM karbonatı diyorum ben buna. Arkadaşlar bunu karbonatımı bir yoğurdumu 2 tatlı kaşığı yaptığım için bunu da birebir ölçülerde, yani onu da 2 tatlı kaşığı yapıyorum. Normalde arkadaşlar tek başınıza yapacaksanız, hani bir kişi için hazırlıyorsanız birebir, yani bir kaşık karbonat, bir kaşık yoğurt şeklinde yapmanızı öneririm. Çünkü 2 kaşık fazla geliyor. Ben şu an hani birazcık da sizin görmeniz açısından yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu köpüklere bakalım. Bu arkadaşlar karbonatın etkisi. Ve arkadaşlar karbonat direkt cildinizdeki lekeleri, makyaj kalıntılarını hepsini temizleyecek. Birazcık maskemizi yaptıktan sonra karbonatın yoğurda geçmesini, nüfuz etmesini beklemeliyiz. Kaşığımın yüzeyinde kalanlarını da temizliyorum. Ve arkadaşlar karbonatımı bu şekilde bekletiyorum. Arkadaşlar sadece 5 dakika beklemesi yeterli. Siz bunları hazırlarken veya çıkarttığınız malzemeleri toparlarken maskeniz çoktan hazır olmuş olacak. Arkadaşlar bu maskeyi burun kenarlarınıza, cildinizin T bölgesine, yüzünüze sürebilirsiniz. Hem besleyici olacaktır hem de cildinizdeki kirleri arındıracaktır. Yıkarken de arkadaşlar özellikle bebek şampuanlarıyla yıkarsanız hem yoğurdun o hani yağlı kokusundan cildinizi arındırmış olursunuz. Hem de cildinizin pH'ını dengelemiş olursunuz. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın diyorum.